Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X'e gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar P K X'te ıı, ne çekeyim yani? Bilmiyorum. Arkadaşlar şurada balık tutmayı göstereyim size. Oltamızı alalım. Şimdi balığı tutalım. Piu. Arkadaşlar biraz beklemeniz gerekiyor. Şurada üç, iki, bir falan sonradan balık tutma şeyi falan gelecek. İnşallah kızı tutmam <laughs> şuradaki. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Niye tutayım? Şimdi başlıyorum. Ucuna gelse de olur arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yine de veriyor. Allah! Balık gelsin benim sinirim bol. Balık çık yukarı. Geldi mi? Aa, kaydı da basın. Ya bu çok küçük. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Çok aldık. Bana göre çok. Çünkü başka bir şeyler de yapacağım. Fotoğraf çekeceğim. Arkadaşlar burada e, burada az önceki videom diyemeyeceğim. Çünkü ilk videom arkadaşlar. Ya daha yeni kanal açmadım. Arkadaşlar bir de e, admin'i arkadaşlara ekleyebiliyorsunuz. Şimdi size onu göstereceğim. Admin arkadaşlar burada konuşabilirsiniz. Şuraya tıkladığınızda konuşabiliyorsunuz mesela. Lambayı gördü mü diyor. Şurada bir lamba var arkadaşlar. Yılan var üzerinde. Çıksana yılan. Ama vermiyor. Süs diye koymuş herhalde. Bilmiyorum, alamıyoruz. E, admin arkadaşları ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama Minda'yı ekleyemiyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazın nasıl ekliyoruz. Neyse şimdi admin nasıl arkadaşları eklediğimi söylüyorum. Sonra da size göstereceğim arkadaşlar. Admin yazıyorsunuz. sıfır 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 yazıyorsunuz. Oyun kurucu, kurucusu olduğu için sıfır sıfır oldu arkadaşlar. Şimdi size onu göstereceğim. Ee, nasıl yapılıyor. Arkadaşlar o zaman başlayalım. Arkadaşlar ismi admin, numarası söylediğim gibi arkadaşlar sıfır sıfır sıfır. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Admin çıkıyor. Ama ziyaret et böyle çıkıyor. Oyunlar çıkmış gibi oluyor arkadaşlar. Niye arkadaşlar? Çünkü yani oyun kurucusu neyse. Arkadaşlar. Patenle mi gitsem, yok ya.
Arkadaşlar evime evime gideceğim. Tabii. Niye ışınlanamadım be? Ah korktum. Şuraya, şuraya bir. Arkadaşlar bir de şunu söylemeyi unuttum. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Söyledim zaten like atmayı. Neyse arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evim çok güzel değil arkadaşlar. Yani biraz yapacağım. Ayıcıklar falan koymuş şu anda. Böyle. Ee, arkadaşlar banyoyu koymadım. Burada e, hayvanın eşyaları var. Mesela su falan. Tuvalette ne işi varsa artık ben onu yıkama falan zannettim su içmesini. O yüzden şey koymuşum arkadaşlar. Arkadaşlar mutfağım da böyle. Ee, artık şunu niye koyduysam. Neyse arkadaşlar. Bir ben çıkayım. Yeter bu kadar gösterdik. Şimdi geri gidelim. Çıktık geri girdik. Arkadaşlar şuradan bir şey almak istiyorum. Reklam reklam bitmiş. Yenilerden bakalım. Of, elmas çok ya. Nasıl biriktiriyorlar anlamıyorum. Para yatırıyorlar arkadaşlar. Ama bazıları parasız. Kung Fu. <laughs> Evet. Arkadaşlar şimdi pizza siparişi yapacağız. Pizzacıya gidelim. Bakalım. Bugünlük pizzacıyım. Arkadaşlar bu sesler nereden geliyor diye diyorsanız yanında abim var. Biliyorsunuz hep video paylaşıyoruz. Bu sipariş almayacak mı? Tövbe bismillah, hangisi alacak? Ya bir şey de beceremiyorum. Of, bir daha mı üste çıkacağım? Gitsene ya, ne oluyor? Karakter gitti. Ha bak, bak bu sefer bak. Doğru bilmiş. Tık. Bir tane kaldı. Ona da gidelim. Ne tarafa gidiyoruz? Oklar da zaten gösteriyor. Ama çok da belli olmuyor ya. Bir saniye gideceğim. Hangisi ya? Ha tamam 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 tamam. Şu ağacın arkasındaki tamam. Hatta el sallıyorlar oklar diye helal.
Ya ne yapıyorsun ama abim? Arkadaşlar yanımda abim var. Kusura bakmayın. Bok. Arkadaşlar aklıma çok saçma bir şey geldi. Şuraya gidip dans yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar orada birileri var. Şurada bir şeyler, birileri var. Dans yapıyorlar herhalde. Şimdi ben de aralarına geldim. Merhaba. Çok güzel bir merhaba demek arkadaşlar, gerçekten çok güzel. İnsanlar benden korktu yani. <laughs> Hangi dans yapayım? Ay bu dans çok ayıp. Böyle olmaz. Herkes bana baksın. Dans yapıyorum. Ay bu çıkmamış mı? Ay korktum valla. <laughs> Dur şuraya video oyunu falan diye yazayım. Selam bro. Bugün kanalım için bir video çekiyorum. Arkadaşlar bazıları yalan söylüyor diye zannediyor ama yalan değil, şu anda görüyorsunuz. Neyse. Arkadaşlar şu elma şeyini hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir şey çıkıyor. Buna basıyorsunuz. Arkadaşlar bunu açıyorsunuz. Lan nereye gitti? Başka biri açmış. Bu açmış bu. Bu açmış bu. Şimdi kızgın işareti koymayayım arkadaşlar. Kalbi falan kırılır. Sadece şöyle yapalım. Ben yapamadım. İşte böyle oldu. Ne koyacağım? Tövbe estağfirullah. Ne koyayım bir saniye. Ondan bende var. Bak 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 burada. İki ayaklı kapibarayı alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar iki ayaklı kapibarayı ne versek? Şunu veremem. Bilmeliği mi versem? Bu yüzü düşmüş kedinin. Arkadaşlar ee, şey bir şey... Aa, ne oldu be? Ne yaptım? Arkadaşlar şu kedinin ismi çok saçma. Ee, aldığım kişi nasıl bir isim koyduysa artık yani abi hem kızıyor hem bir şey yapıyor. Kabul etmeyeceğim ya. Kızıyorsun dayak mıyım? Tabi estağfirullah. Arkadaşlar şimdi okula gitmeye okula gitmek istiyorum. Pizzacık. Arkadaşlar Okula geldik. Burada bebek var, bebek. Bebek. Yemek vakti. Düştüm. Neyse. Burada kavga ediyorlar. Nece konuşuyorsunuz pardon söylemesi ayıp. Ana sakat kalmış, yazık günah. Oha bakın arkadaşlar para yatırmış. Çok güzel, çok tatlı. Ne oluyor, adam uçuyor ya. Ayşe ona boş boşuna para vermeyin. Onu para veriyorsunuz boş boşuna. Boş boşuna gerek. Bir de arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Koş koş. Buna başlıyoruz. Buraya başlıyoruz. Şimdi uyuyacağız arkadaşlar. Bekleyin. İçtim. Niye olmadı? Ah. Arkadaşlar çoraplarım çok iyi maşallah. Ee, bir şey söyleyeceğim. Ağzım niye açık uyuyorum? Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.